Yatay bir düzlemde duran bir katının temas ettiği yatay yüzeye uyguladığı basınçla ilgili hangisi doğrudur diye sormuş. Basıncın formülü kuvvet bölü kesit. Burada bu kuvvet yüzeye etki eden dik kuvvettir ya da kuvvetin dik bileşenidir. Yani basınç yüzeye etki eden dik kuvvetle doğru orantılıdır. Uluslararası SI birim sisteminde birimi Newton bölü metrekaredir diyor. Evet, bu da burada Newton'u F'nin birimi olarak yazarsak, alanda metrekare olarak yazılırsa Newton bölü metrekare şeklinde bir birim ortaya çıkar. Bu da doğru. Yer çekimi ivmesine bağlıdır diyor. Şimdi tabi burada kuvvet aslına bakarsanız yatay zeminde duran bir katı dediği için aslında ağırlıktır. Çünkü cisim şöyle bir zeminde duruyorken kendi ağırlığı sebebiyle yere basınç yapacaktır. O nedenle yer çekimi ivmesine de bağlıdır diyebilirim. Cevabımız E seçeneği. Basıncın formülü kuvvet bölü kesit. Burada cisimlerimiz yatayda duran cisimler ve ağırlıklar var. Kuvvet gördüğümüz yere o zaman ağırlık yazıyoruz. Ağırlık bölü kesit. Şimdi cisimlerimizin ağırlıkları eşit dediği için G'ler aynı. Öyleyse S ile P ters orantılıdır diyebiliriz. Ne kadar kesit küçükse o kadar basıncı büyüktür. Mesela şu anda L'nin kesiti en küçük. Dolayısıyla L'nin basıncı büyük. Sonra M, sonra da K. Yani LMK. Cevabımız B şıkkı. Basıncın artışı kesme, delme gibi işlemlerin kolay olmasını sağlar. Mesela bir çivinin uç kısmının sivri olması basıncın artışını sağlıyor. Basıncın artışı da delme işini kolaylaştırıyor. Mesela bir buz pateninin altındaki kısmın bıçakla yapılması, ince bir bıçakla yapılması buzu kesmesini sağlıyor. Dolayısıyla sürtünmeyi arttırarak ve patencinin istediği doğrultuda hareket etmesini sağlayacak bir şekilde gitmesine yardımcı oluyor. Şimdi buz patenlerin alt kısmındaki bıçağa hemen artı koyalım. Çivinin ucunun sivri yapılmasına da artı koyalım. Traktörlerin toprağa batmaması için diye bir cümle kullandı. Arka tekerleklerin geniş yapılması. Şimdi burada basıncın artışı değil, tam tersine basıncın azalışı söz konusu. Çünkü traktörün çamurun içine batması bizim istediğimiz bir durum değil, tam tersine istemediğimiz bir durum. Bunu engellememiz gerekiyor. Öyleyse bu yanlış olacaktır. Cevabımız 1 ve 3, yani C seçeneğidir. Basınç ağırlığın kesite oranı ile bulunur.
Basınç kuvveti ise yatay bir zeminde duran cisimler için ağırlığa eşittir. Eşittir ağırlık yazalım. Şimdi burada ağırlıkları eşit olan X, Y, Z dediğine göre bunların hepsinin basınç kuvvetlerinin aynı olması gerekir. O nedenle birinci öncülümüz yanlış, üçüncü öncülümüz de doğru olacaktır. Basınca gelecek olursak Y ve Z'nin basınçları eşittir diyor. Bakalım öyle mi? Burası G bölü 3A, Z'ninki G bölü A. Bunlar eşit değil arkadaşlar. O nedenle bu da yanlıştır. Cevabımız B seçeneği. Burada arkadaşlar cisimlerimiz özdeş. Yani ikisinin ağırlığına G diyelim. Kesit bakımından da yukarısı daha büyük gözüküyor. Buraya 2S diyelim. Şu araya S diyelim. Buraya 2S diyelim. Burada da S, 2S, S olarak gösterelim. Şimdi K'nin L'ye yaptığı basınç P1 demiş. Mesela buradaki basınç P1'miş. P1 o zaman G bölü S'dir. L'nin yere yaptığı basınç da P2 diyor. O zaman buraya da P2 diyelim. O da toplam ağırlığımız 2G bölü 2S'dir. Yani G bölü S'dir. Şimdi yeni şekilde K'nin L'ye yaptığı basınç ne oldu arkadaşlar? G bölü 2S oldu. Daha önce neydi? G bölü S idi. Demek ki azalma var. Alttaki duruma bakalım. Ağırlığımız 2G, toplam ağırlığımız. Kesitimiz 1S kadar. 2G bölü S. Öncesi neydi? G bölü S. Yani burada da artma var. Cevap azalır artar. Yani D seçeneği. Arkadaşlar burada K cismi kendi ağırlığı aşağı doğru bastırırken buz sebebiyle de yukarıya doğru bir miktar çekiliyor. Buzun çekme kuvvetine B diyelim. Basınç ifadesini yazdığımızda normalde G bölü S yazmamız gerekirken şimdi G eksi B bölü S yazıyoruz. S burada kesit. Peki buz parçasının bir kısmı erirse ne olur? Tabii ki buradaki B değeri azalır. B değeri azaldığı zaman P değeri yükselmiş olur. Aynı zamanda basınç kuvveti değeri de yükselir. Çünkü buradaki basıncın sebebi olan kuvvetler zaten basınç kuvvetidir. G eksi B miktarı yükseldiğine göre basınç kuvveti de yükselmiştir. Yani her ikisi de artar. Cevabımız B seçeneği. Arkadaşlar şekildeki gibi başladığı kesitle devam eden cisimlerde basıncı H çarpı D çarpı G ile hesaplayabiliyoruz. Yerçekimi ivmesi sabit. Aynı maddeden yapıldığı için D'ler de sabittir. Öyleyse yüksekliğe bakarak basınç hakkında fikir sahibi olabiliyoruz. Burada L ve M'nin yüksekliklerinin aynı olduğunu söylediğine göre basınçları eşittir. K'nin ise yüksekliği daha fazla olduğu için basıncı daha büyük olacaktır. Cevabımız C seçeneği.
Şimdi burada Zehra elinde bulunan özdeş 8 küpü birleştirip bir cisim elde etmiş. Tabii ki bu cismin bir basınç değeri var. 1, 2, 3 olaylarından hangisini de yaparsa cismin ortalama basıncında değişiklik olmaz diye soruyor. Şimdi şu anki basıncı bir hesaplayalım arkadaşlar. Basıncımız ağırlık bölü kesit. Burada 8 tane parça görüyoruz. Ona 8G diyelim. Yere değen kesitlere bakarsak 1, 2, 3, 4 parça var. 4S diyelim ona da. Buradan da ne çıkıyor arkadaşlar? 2G bölü S çıkıyor. Şimdi yaptığımız işlemlerde tekrar 2G bölü S'yi bulmaya çalışacağız. Şimdi birinci işlemimizde 1, 2, 5 ve 7'yi çıkarmamız gerekiyormuş. Hemen çıkartıyorum. 1, 2, 5 ve 7. Çıkarttıktan sonra geri kalanlara bakıyorum arkadaşlar. Kaç tane parçamız var? 1, 2, 3, 4 tane parçamız var. O zaman 4G ağırlığımız var demektir. Bölü. Yere değen kesitlerimiz de sadece 3 ve 4'e ait. O nedenle bunları da 2S olarak yazarsam iki parça olmasından dolayı ne çıkacaktır? 2G bölü S çıkacaktır. Dolayısıyla şu anda bir değişiklik yok. Yani birincisi geçerli arkadaşlar. Peki 1, 4 ve 8'i çıkarmak diyor. 1, 4, 8'i çıkartalım bakalım. Şimdi 1 bu. 4 bu. 8 bu. Bunları çıkarttığımız zaman geriye 5 tane parça kalır. O zaman 5G ağırlığımız var. Peki yere değen kesite bakarsak. Bakın şu ikisi çıktığı için şunlar yere değen kesitler. 2S. Dolayısıyla 5 bölü 2 çıktı. Burada ne vardı? 2G bölü S vardı. Demek ki arkadaşlar bu olmadı. İkinci şıkkı eledik. Peki 3 ve 6'yı çıkartalım bakalım. 3 ve 6'yı çıkartırsak nasıl bir şey elde edeceğiz? Şimdi 3 burada, 6 burada. Bunları çıkartırsak geriye 8'den 2 çıkar, 6 parça kalır. 6G diyelim. Bölü. Kesit olarak ise bakın 3'ü çıkardığımız için şunlar kaldı. Şu 1, bu 2, bir de bu var. 3. 3 tane parça kaldı. O zaman buraya 3S yazıyorum. Bunları da oranlarsam arkadaşlar 2G bölü S olur. 6 ile 3 bölünür. 2 çıkar. 2G bölü S çıkar. Dolayısıyla bu da üsttekiyle aynı. O nedenle değişmemiş oldu. Cevabımız 1 ve 3 olacaktır.
Birim yüzeye uygulanan basınç kuvveti basınçtır arkadaşlar. P eşittir ağırlık bölü kesit. Öyleyse ben burada ağırlıkları taban alanlarına böleceğim. Mesela burası 3 bölü 4 gözüküyor. G bölü A burası 1 gözüküyor. 2G bölü 2A o da 1 gözüküyor. G bölü 2A da 1 bölü 2 gözüküyor. Demek ki arkadaşlar L ve M'nin basınçları eşittir.